Ben nereye gideyim oğlum şimdi? Hadi düşünün bakalım, bana bir, bir cevap verin hadi. Ben nereye gideyim bu kış kıyamet gününde? Kimin oraya gideyim ben?
Sokağındaki inşaat çalışması sebebiyle evi hasar gören Akile Yıldırım müteahhite tepki gösterdi. Kış gününde evinden ayrılmak zorunda kaldığını söyleyen yaşlı kadın duruma isyan etti.
Geldiler bunlar buraya aldılar. Ben dedim duvarımı çok oy, tahrip etmen dedim. Güzel edin dedim, yavaş yavaş edin dedim. Bir yıkılma kararı oldu duvar. Ondan sonra böyle yatak odasının duvarından tabanını doldurdular.
Olay İzmir'in Tire ilçesinde meydana geldi. Kurtuluş Mahallesi Yıldırım Beyazıt Caddesi'nde bir oğluyla oturan Akile Yıldırım'ın başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi. Akile teyzenin evinin hemen bitişiğindeki arsada bir süre önce inşaat çalışması başladı. İnşaat çalışması esnasında korkulan oldu ve Akile teyzenin evinin bir kısmı yıkıldı, kalan kısmı ise ciddi şekilde hasar gördü. Oğluyla sokakta kalan Akile teyzeye komşuları sahip çıktı. Müteahhitin kendisini evden çıkarmak istediğini ve bu konuda baskı yaptığını söyleyen yaşlı kadın yaşananlara böyle tepki gösterdi.
İşte dedi o müteahhit bana, sen de dedi tek bir amaçlı çık buradan dedi. Keşke dedi daha evvelden dedi vereydin bizi de dedi. Dümdüz dedi her yakayı dedi ev yapaydık dedi. Sen deli min dedim ben. Ben eşime dedim bir ay oldu kaybedeli dedim ben. Ben dedim ölürüm göçük altında, göçük altında kalırsam dedim o zaman çıkarırsınız beni dedim. Ben göçük altında kalmadıktan sonra çıkmam buradan dedim ben. Zaten vermedin diye zıt gidiyorlar bunlar benden. Ne zamandır buraya vermedin, buraya vermedin öyle gidiyorlardı. En sonu yaptılar yapacaklarını. İyi ki içeride değildik. Çocuğunla dışarıdaydık. Yok ben nereye gideyim oğlum şimdi? Hadi düşünün bakalım, bana bir, bir cevap verin hadi. Ben nereye gideyim bu kış kıyamet gününde? Kimin oraya gideyim ben? Herkesin ocağı kendine lazım. Nereye gideyim ben hinci oğlum? Ben orada evcezimde çocuğumun ana, on beş yaşında çocuğum var. Hıfz oluyorduk. İki kişi duruyorduk. Ben nereye gideyim oğlum şimdi? Söylen bana.
Öte yandan yaşanan olayla ilgili açıklama yapan müteahhit Nurhak Yılmaz, inşaat çalışmasını büyük bir dikkatle sürdürdüklerini fakat mevsim koşulları sebebiyle zeminin yumuşadığını ve çöktüğünü söyledi.
Kendi nefsimizden burada kalkıp bir uygulama herhangi bir şey yapmadık. Biz kendi nefsimizden burada kalkıp bir uygulama herhangi bir şey yapmadık. Biz burada belediyenin daha bilgisi dahilinde, yapı denetimin bilgisi dahilinde yapılması gerekenli bize söylenen şey binanın ya önce yarısını sonra da kalan yarısını açıp yapılmasıydı. Biz de ona uygun hareket ettik. Ama hava şartları belli yani. Bugün yağmur, çamur vesaire şey alttaki zemini yumuşattı yani. Ee, sonuçta da böyle bir şey başımıza geldi. Kimse istemezdi tabii. Ama tabii ki Tabii ki teyzenin şimdi buradaki durumu ne?
Peki teyze yalnız yaşıyor, mağdur olduğunu söyledi.
Biz teyzeye başından beri dedik sana ev tutalım, ee, otelde bırakalım seni, bu en azından şu süreç tamamlanana kadar ee, yani nasıl bir yol, gidin başkasında kalın, yakınlarınız varsa ee, diğer başka her türlü ne gerekiyorsa biz yapalım dedik ama teyze ben hayatta bu evimden çıkmam, ben burayı terk etmem dedi. Yani bu söylediklerimiz bugün de geçerli. Yine teyze e, Yani gerekirse otele yerleştirelim, gerekirse bir artı bir, iki artı bir eşyalı bir daire tutalım, yerleştirelim en azından şu durum netleşip çözülene kadar.
Mağdur etmeyeceğiz diyorsun.
Tabii ki, tabii ki mağdur eder miyiz? Sonuçta e, bizim de istemediğimiz ama sonuç olarak bizim e, yani sonuç verdiğimiz bir durum var.
Tire Belediyesi İmar İşleri ve Zabıta Müdürlüğü inşaat ve binada incelemelerde bulunarak tutanak tuttu. İnceleme sonucunda müteahhit firmanın ihmali olduğu tespit edilirse firmaya cezai işlem uygulanacak.